İsim Ali Gündoğan. 1954 doğumluyum. Afyon Şuhut Kulaköylüyüm. İstanbul'a geldim. 1969'da geldim. 69'da eczanede çalıştım. Yani daha doğrusu eczacı kalfası oldum en sonunda. 1981'de eczaneden ayrıldım. Türkiye İş Bankası'na girdim. Orada da hizmetli olarak görev yaptım. 1996'da 4. ayında emekli oldum oradan. <clears throat> Çocukluğum yoklukla geçti. İlkokul bittikten sonra aşağı yukarı 2 sene köyde bizim hayvancılık olurdu. Yani burada at deniyor, bizde beygir denir. Onlar da yazın tarımda falan kullandıkları için 2 sene babamla onun çobanlığını yaptık. Ümraniye 1973 ile 74 sonunda arsayı aldık. 1976 buraya ev yaptık. Tabii abim geldi. Ben Üsküdar'dan bankaya girdim. 81'de bankaya girdim. O zaman geldim ben buraya. Ümraniye'de toprak bir yerlerdi. Yani çok farklı bir şey yoktu. Şu anda o zaman şartlar öyleydi. Yani buraya hakikaten de gerçekten şu anda çok güzel bir hizmetler var. Yani herhangi bir sıkıntı yok. Ama geçmişine karşılarsak hakikaten şu anda da büyük bir sıkıntı yok. Gayet biz memnunuz. Şimdi birbirine zaten hiç gidip gelme diye bir şey yok. Kitlendi. Ama bizim dönemde imece usulü dediğimiz Eylül dedim mi? Mesela örneğin atıyorum. Kömür alırdık hep birlikte. Hep birlikte taşırdık. Birimizin bir işi olduğunda hep beraber giderdik. Mesela bir zaman burada su içme suyu yoktu. O Dudullu'nun orada şey var, cami şey önünde su vardı. İçme suyunu birlikte giderdik. Birlikte gelirdi sularımız birbirimizin ihtiyacına.
1974'ün 3. ayında nişanlandık. 1975'in 4 Kasım'da evlendik. Şimdi ben işin doğrusu çok evlenmeyi düşünmüyordum. Çünkü ama askerden önce babam gel biraz ısrar etti. Hiç daha aramızda bir sıkıntı olmadı. Çok mutluyuz. Öbür dünyaya gitse bir daha gelsek yine bundan evlenirim. Gerçek bu. Ben o darbeleri gördüm. Hatta eczanede nöbetteydim ben 12 Eylül'de. Dünyanın en kötüsü siyasi adam olsa bile, dünyanın en iyi insanı olsa darbeci, hiç olmazsa önümde seçim var. Bunu değiştirme şansın var. Bunları değiştirme şansın yok. Ben mesela eczanede çalıştığımda o Üsküdar'ı biliyorsunuz. Tanklar yüzüne çarpıp Sultantepe'ye gece nöbetliydim ben. 2 gün gidemedim. Üç tane asker bir de subay geldi ya. Eczane silahla dayamış. Bir yere gitme diye. Ben o günleri yaşadım. Anlatabildim mi? Onlar, o Allah kimse o günleri göstermez. Hele askeri darbeyi göstermesin. Sayın Başkanıma teşekkür ederim. Bu görevi size verdiği için, bizleri de ziyaret ettiği için, bizim gibi yaşlıları değer verdiği için biz de ona yürekten teşekkür ederiz.